Biliyoruz ki tüm demanslar Alzheimer hastalığı değil. Yani Alzheimer hastalığı en sık görülen demans çeşidi ama onun dışında bir sürü daha tedavi edilebilir veya edemeyeceğimiz demans tipleri var. Bunlardan bir tanesi de Haziran 2024'te yayınlandı. LANDS adı veriliyor. Limbik sistemle ilişkili amnestik bir nörodejeneratif sendrom. Şimdi bugüne kadar bu hastaların hepsi Alzheimer hastalığı olarak adlandırılıyordu. Ancak yapılan otopsilerde anlaşıldı ki bir alt grupta başka bulgular gösteren bir grup daha hasta var. Bu niye önemli? Klinik bulgular farklı seyrediyor, onun için önemli. Yoksa tanı açısından şu anda otopsi tanısı dışında bir tanı yok. Sadece şüphelenmemizi sağlayabilecek bazı bulgular tanımlanıyor. Bu hastalar Alzheimer hastalığına kıyasla daha geç yaşta unutmaya başlıyorlar. Çok daha yavaş ve ılımlı bir seyir gösteriyorlar. Hipokampustaki hasar Alzheimer hastalığındaki kadar belirgin değil. Korteks korunduğu için yürütücü fonksiyonlar da korunuyor kısmen ve günlük yaşam aktiviteleri daha az etkileniyor. Yani genel olarak daha iyi seyirli bir sendrom oluyor. Tedavide bir değişiklik yok çünkü ek bir tedavi seçeneği şu an için görünmüyor ama Alzheimer hastalığı tanısı alan hastaların bir kısmında da bu LANDS sendromu olabileceği ve beklediğimizden çok daha yavaş ve ılımlı bir seyir gösterebileceğini söylüyor çalışma. Durum bu.